Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Meltem.
Herkese selam. Ben de Rehber Matematik'ten Mehmet Hocanız. Arkadaşlar bugün Meltem'le birlikte sizlere mangalda hamburger yapacağız. Haydi başlayalım.
İnanılmaz lezzetli hamburger tarifiyle karşınızdayız. Biraz önce denizden geldik ve inanın e, çok acıktık. Ne yapalım ne yapalım diye düşünürken e, pratik bir şeyler olsun istedim açıkçası. E, yani el emeğimiz de olsun ama azıcığı da böyle hazır olsun istedim. O yüzden Migros'a gittik. E, Migros'tan alacağımız şeyleri aldık. Migros'tan uzman kasabın hamburger köfteleri var. Bir paketinde üç tane satılıyor. Gerçekten çok lezzetli. Fiyatı on dört doksan diye hatırlıyorum. Nefis bir tadı var. O hamburger köftelerinden aldık. Hamburger ekmeği aldık. Üzerine peynir koymak için cheddar peyniri aldık. Onu şoktan aldık. Missin cheddar peynirinden. Onu aldık. Diğer soğanı, domatesi, İşte e, ketçabı, mayonezi falan onlar evde vardı zaten. Ha, bir de iceberg koydum ben, marul yoktu. İşe öncelikle mangalımızı yakmakla başlıyoruz. Mangalımız yanarken ben bahçemizden domates koparacağım. Bahçenin domateslerini koyalım içine dedik. Izgaramızı elimizi şöyle hafifçe uzatıyoruz. Isındığını fark ediyoruz. Bu arada ızgaranızı temizlemeyi lütfen unutmayın. Bunu soğanla temizleyebilirsiniz. Üzerine kağıt peçeteyle şöyle bir zeytinyağıyla geçtim. Şimdi üzerine köftelerimi artık koyabilirim. Köftelerimizi pişmeye bırakıyoruz. Sonrasında köftelerimizin arka yüzünü çevirmek için şöyle bir kontrol yapacağız. Maşayı yaklaştırdım köfteye. Eğer hareket ediyorsa, yapışık değilse kontrollü bir şekilde alıp çeviriyorum. Ama eğer maşaya gelmiyorsa köfteniz, demek ki daha alt kısmı pişmemiş demektir. Birazcık daha bekliyoruz. Kızardıktan sonra çevirebilirsiniz diğer yüzünde. Köftelerimi kenara topladım. Şimdi ekmeklerimi de yanına şöylece diziyorum. Ekmeklerim de ısınsın, kızarsın istiyorum. Köftelerimi almaya yakın, yani artık köftelerim pişti. Ama o sıcağıyla peynirimin de erimesini istiyorum. Ama tam erimeyecek, böyle bir tık eriyecek. O yüzden peynirimi de köftelerimin üzerine koyuyorum. Şöyle hafif erimeye başladığında hemen köftelerimi alıyorum.
Artık hamburgerimi yapmaya başlayabilirim. Ekmeğin üzerine sırasıyla köfte, peynir, soğan, sonrasında domates, üzerine ketçap, mayonez, üzerine marulunuzu koyup üst ekmeğini kapatabilirsiniz. Hamburgerin sırası bu şekilde olacak. Dilediğiniz acı sos veya altına koymak istediğiniz dip sos varsa onları da ekleyebilirsiniz. Ve hamburgerimiz hazır. Umarım sizler de bu tarifimi dener ve beğenirsiniz. Mutlaka yorumlarınızı bekliyorum ve kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın diyorum. Bir sonraki videomuzda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.